Kolay gelsin.
Hayırdır Maksut? Derinlere dalmışsın, bir durum mu var?
Adı İbrahim. Hataylıymış.
Hataylı mı?
Ha.
Emin misin?
Oğlum kulağımla duydum. Memleket hasreti çekiyormuş.
Allah Allah. E kimlerdenmiş peki?
Orası meçhul. Ya benim bunu gözüm bir yerden ısırıyor. Yani ben bunu tanıyacağım Veysel. Ama nereden? Nereden?
E ne yapacağız peki?
Sen şimdi memlekete bizim çocuklara haber uçur. Bunun adını, sanını, tipini, cinsini ver. Araştırsınlar.
Tamam. Merak etme sen.
Lan arkadaş, bu Defne'nin arabasıyla ne iş olur? Deli çıkacağım ya. Dün bütün gece bu herifi düşündüm. Aklımdan çıkmıyor yüzü. Ben bunu bir yerden tanıyacağım ama nereden?
Aha, Hatay'dan arıyorlar.
Aç aç.
Alo, abi buyur. Ha? Tamam. Eyvallah abi, sağ olasın. Görüşürüz. Herifin soyadı Yılmaz'mış.
İbrahim Yılmaz. Kimlerdenmiş lan bu?
Ama sabıkalı çıktı seninki. Hapisten yeni çıkmış.
Ne diyorsun ya? İt kopuk tayfası yani.
Sen de hapisten yeni çıktın Maksut. Ağır ol. Hayır yani kendini ayıp ediyorsun.
Lan ne biçim konuşuyorsun be? Dalga geçme. Benden o bir mi? Ben ne yapıyorsam Elif'im için yapıyorum gerizekalı.
Ya tamam tamam. Atarlanma hemen.
Birinin köpekliğini yapıyor ama kimi? Benim adım Maksut. Dur sen. Anlayacağım ben seni. Git bakalım koçum. Yol senin de benim de.
Lan oğlum burası o Defne evi değil mi?
Öyle vallahi. Arada buraya geliyordu ya kafası bozulunca.
Ya Veysel ne mutlu sana ki gram beynin yok oğlum ya. Anlamadın olay değil mi?
Allah Allah ya. Ya gene ne dedim ya?
Ya kardeşim sen bana hiçbir şey deme. Mümkünse sus. Bu İbrahim itinin Defne'yle ne işi olur ki? Düşünsene, mal mısın?
Doğru ya. Bunların ne işi olabilir harbiden?
Çözeceğiz. Onu da çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Ya Maksut benim karnım acıktı ya. Akşama kadar bekleyecek miyiz böyle ya?
Aha. Çıktı. Demek Elif'imin canına sen kastettin Defne. Hiç iyi etmedin.
Ne işin var senin burada?
Hesap sormaya geldim.
Saçmalama. Ne hesabı?
Dışarıdaki itine söyle. Elif'imden uzak dursun, anladın? Bana bak. Elif'imi yalnız sanma. Onun arkasında aslan gibi Maksut'u var. Onun kılına zarar verdirtmem size. Bunu da bir kenara yaz.
Rahat bırak beni. Senin saçmalıklarını dinleyecek değilim. Arkadaşlarım gelecek. Gider misin lütfen?
Ya kes! Sanki Elif'imin canına kastetmeye çalıştığını bilmiyorum senin.
Sen iyice aklını yitirmişsin. Neden bahsettiğini anlamıyorum ben. Biz kahramanla boşandık. Umurumda değil artık Elif.
Defne, bana maval okuma. O itini bir daha Elif'imin etrafında görürsem canını alır eline veririm. Sonra da seni.
Gerçekten neden bahsettiğini bilmiyorum. Ne Elif'i, ne canına kastetmesi.
Ya arkadaşım de bana o zaman ne işi var bu adamın seninle?
Şoför arıyordu. Başvurdu, işe aldı. Hepsi bu. Ben ne bileyim Elif'le ne derdi var.